Videodan hemen önce yorumlara ya da oyundan bana video içerikleri ve başlıkları verirseniz sevinirim. Teşekkür ederim. Bu kadar yani. Tamam geç. Selamlar. Falan filan. Her neyse hemen hızlıca geçeceğim. Bugün sorularınızı cevaplamak için videoyu çekiyorum. Yani. Umarım sesim iyi geliyordur. O kadar. Neyse hemen hızlıca başlayalım. Şu an canlı yayın çekebilecek yeterince enerjim olmadığı için video çekiyorum. Aha. Soru cevap videosu iki işte. Ne haber demiş. yedi gün sonra söylüyorum. İyi senden ne haber şeklinde. O kadar iyi değilim ama olmaya çalışıyor gibiyim. Çünkü o kadar enerjim yok canlı yayına kadar. Yüzünü gösterecek misin? Göstermeyi düşünmüyorum. Nasılsın? Gibi. İyi gibiyim. En sevdiğim beş şarkı. En sevdiğim beş şarkıyı koy. Söyleme isimlerini çok iyi hatırlayamadığım için şarkı listeme bakacağım ve eğer üşenmezsem ya da unutmazsam herhangi bir kenara sevdiğim şarkıları yazarım. Yaşım kaç? Yaşım on beş arkadaşlar. Hayat nasıl? Hayat biraz zor falan diyormuşum. Yok hayır. Kolay. Tamam iyi. Kaç kilosun? Bunu söylemeyi tercih etmiyorum. O yüzden elli ile altmış arasında bir sayı söyleyeceğim. elli altmış arasında gidip geliyorum. Çok mantıklı. Tam bir sayı vermedim. Tahmin artık. Sence değer görmeyen ilk üç grup. Grup derken demek istediğini anlayamadım. O yüzden bu soruyu geçiyorum. En sevmediğin okul yılı. En sevdiğim, en, en sevmediğim okul yılı sekizinci sınıftı. Çünkü saçma bir yıldı. Arkadaşlarım falan vardı. Orayı geçiyorum da bilmiyorum. Hoşuma gitmedi. En sevmediğim yıl olması lazım. Sevmediğim insanlar daha çok vardı çünkü. Ne yaşıyorsun? Ah. Neyse. Hangi tür parça önerirsin? Ben daha çok böyle soft, yumuşak mı deniyor? Soft, yumuşak. Böyle sevimli şeyleri tercih ediyorum ve soruları tekrardan yukarı çık- çıkarmam gerekiyor. Bu otuz dakikalık bir video olmayacak. O yüzden hızlı devam etmek istiyorum. Soft parça yapar mısın? Nadir renkler kullanamıyorum ama parça yapabilirim. Ne yapıyorsun? Video çekmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Şu an kötü hissediyorum ama video çekmeye çalışıyorum. Her neyse devam ediyorum. En sevdiğim yemek, en sevdiğim yemek arkadaşlar omlet. Omlet severim. Neli olduğu önemli değil. Omlet olsun yeter. Kendini gösterir misin? Kendimi göstermeyeceğim. Şarkı adı. Şarkı adı buraya bir tane yazarım. Yüzünü göster. Hayır. En sevdiğim renk kırmızı, mavi, beyaz. Öyle gidip geliyorum arada. Favori yemeğim. Söyledim. Sen ergan mısın? Evet ben ergen değilim. Erganım arkadaşlar. Hepinizden daha farklı olduğumu biliyordum.
Evet diyeyim yani. En sevdiğim ders. En sevdiğim ders fizik. En sevdiğim yemeği söyledim. Uzaylı mısın? Elimden geldiğince. Sen rampa... Yani sana noob dediler mi? V S'de yaptığın garip şey. Yaptığım garip bir şey. Bir düşüneyim. Şimdi şöyle bir anımı anlatayım size hızlıca. Şimdi iki tane erkek vardı ama farklı amaçlardan yan yana duruyorlardı ki buna saygı duyuyorum. Şu an şimdi L G B T'leri de eleştiriyormuş gibi olsun istemiyorum. Yani beni kovmuşlardı. O, yani kimse yoktu dünyada. Ben de erkek hesap açıp onların yanına gelmiştim. Öyle garip bir şey olmuştu öyle yani. Ve hayır, onlara katılmamıştım. Hangi takımlısın? Takım tutmuyorum. Bu oyuna nasıl başladın? Kim tavsiye etti? Bu oyunu kendim başladım. iki bin on sekizde birinden gördüm. Yani arkadaşlık listemde olan rastgele kişilerde. Ne zaman video çekip gelecek? Bilmiyorum. Şu anda c-, istediğim için çekiyorum ve altı gün sonra canım istemiş demek. Evet. Kaç abone? bin abone olmak isterdim açıkçası. En sevdiğim şarkı yazdım. En sevdiğim kankam. En sevdiğim kankam Sima var. Tanıyorsunuz. Bir de Selen diye çok sevdiğim bir arkadaşım var. En sevdiğin isim. İsim. Konuşamadım. Ada. <laughs> En sevdiğim rengi söyledim. Burcum Kova arkadaşlar. Dün neden yayın at... Hocam neden açmamışım? Demek ki işim varmış. O yüzden açmamışım. Sence YouTube'da videolar için emek veren kişiler var mı? Bence videolar için emek veren kişiler var. B S P gizleri buna örnek gösterebilirim. Şu an reklam yapmış gibi oldum ve hayır, bunun için para almıyorum. <laughs> Neyse. Hiç komik değildi. Emek verdiğini düşünüyorum. Diğerleri de emek veriyor da yani. Yani neyse. B S P'de kaç kankam var? Kankam var mı daha doğrusu? B S P'den değil herhalde artık onlar. B S P'den çok kankam yok. iki üç kişi. Kedi fotoğrafını, videosunu gösterir misin? Kedimin fotoğrafını ve videosunu şu an üşenmezsem koyacağım. Burada göreceksiniz yeni. Belki videoyu kesip araya falan koyarım üşenmezsem. Ben de kedi sahipleneceğim. Sence kedi bak. Kedi bakmak aslında çok kolay bir şey. Ama temizliği olsun, ne bileyim etrafı kirleteceğini düşünmek olsun. Tabii her kedi böyle etrafı kirletecek diye de bir şey yok tabii. Mesela benim erkek bir kedim vardı. Bütün her yeri tuvaletini yapardı. Bu kedim o kadar şey değil ama yani kolay. Ama büyük bir sorumluluk gerektiriyor. Neden bu kadar tatlısın? Ay teşekkür ederim. Sizin bu kadar mükemmel. Aslında mükemmel değil sadece. Ay beni şımartıyorsunuz falan. <clears throat> Neyse. Ve istersen sana video içerikleri önerirsen çok sevinirim. Çünkü bayağıdır yayın çekiyorum ve arada küçük videolar olması hoşuma git-, hoşunuza gidebilir bence. Ve de benim de hoşuma gidebilir.
Parçaların güzel olduğunu düşünüyorum. Bence harikalar. Fikrin için öncelikle çok teşekkür ediyorum ve parçalarımın şu anda güzel olduğunu düşünüyorum ama yeterince iyi bir yere geldiğini düşünmüyorum. Bu da kullanımlardan belli oluyordur zaten. En gıcık olduğun şey. En gıcık olduğum şey benimle kanka olmak isteyip hemen tamam dediğimde hemen bana kanka demeye başlayanlar. Çünkü kankalık daha yakın bir arkadaşlık demek. Önce bir arkadaş olmakla başlanılabilir bence. En gıcık olduğun şey bakmıştım. Niye bu kadar iyi parça, parçaların var? Açıkçası bunu yapmak bir yılımı aldı. Öyle pratik yapa yapa geliştim. Ve teşekkür ederim. Neden her canlıda seni buluyorum? Aslında belki can, canlı yayınlar neden ki çok yaptığımı bilmiyorum. İnsanlar bıkmış olabilirler. Ki öyle de düşünüyorum galiba. Neden bu hesabı kurdun? Bu hesabı neden kurdum? Aslında kurmadım. Yani zaten benim bu hesap M S P'de de aynı olduğu için yani bilmiyorum. Oynarım diye kurdum. <laughs> M S P'yi buluşunu anlat. M S P bir gün M S P oynarken iki bin on sekizde bir oyun dikkatimi çeker ve orada görürüm. Nisan ayındaydı galiba. Evet, Nisan iki bin on sekiz. Nisan iki bin on sekizde bu oyunu görüyorum ve birine soruyorum. Bu şekilde nasıl yükledin, nasıl Minecraft karakteri tarzı görünüyor dedim. Bana da nasıl yapacağımı gösterdi ve nasıl olduğunu söyledi. Tabii o zamanlar oyun o kadar gelişmiş değildi. Buradaki bu kadar güzel parçalar yoktu. O yüzden o şekilde keşfettim ki iyi ki de keşfetmişim. Şu anda da bir YouTube kanalına sahibim bunun sayesinde ve teşekkür ederim. Bu kadar hızlı konuşmayı tercih etmiyorum. Gıcık olmuş olabilirsiniz. Ben normalde de bu kadar hızlı konuşuyorum normalde. Lakap ne işte sor. Lakap ne? Benim lakabım mı? Tivilik. Sofya. Azrail. Lakaplarım bunlar. Canlıda mesajları okuyorum zaten. Ben de kanka olur musun? Tabii ki olurum ama önce arkadaşlığı tercih edebiliriz. Çünkü kankalık anında yakınlık kurmak bana çok sahte gelir. Kaç yaşında M S P B S oynamaya başladı ve M S P olmasa ne oynardım? Ne oynardım? Steam'deki oyunları oynardım. Zaten canlı yayına gelenler bunu görmüştür yani. Farklı oyunlar oynayabilirdim. Ki bundan nasıl hemen şey yapacağımı da bilmiyorum. Ünlü tarzı ya da ne, ne çabuk tanınacağımı da bilmiyorum tabii. Parçanı giymiştim. Evet. Sana, yavaştan sonlara geliyoruz. Bana parça yapar mısın? Bir ara yaparım. Şu an bu aralar yapamıyorum o yüzden. Bu kadar tatlısın. Teşekkür ederim. O senin güzelliğin. Tatlılığın mı oluyor? Güzelliğin hangisi ise. Boyun kaç? Ben bir yetmişim arkadaşlar. Neşe verir misin? Al. Bitti bu kadar. Evet. Bütün soruları bitirmiş bulunuyorum arkadaşlar. Aslında boyumu söyledim. Stardoll çok eskiden oynuyordum. Yaklaşık on iki yaşımdayken galiba, bilmiyorum. Belki iki bin on dörtten bile önce olabilir. Ya da sonra da olabilir. Çünkü tarihleri çok hatırlamıyorum. MasterChef çok arada izliyorum. Aynı yaştayız. Yok, ben on beşim.
Ben senin. Tamamdır. Evet, soruları bitirdim. Ne kadar kolay bir video değil mi arkadaşlar? Evet, beni attı. Her neyse, çok önemli değil. dokuz dakikaya elli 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 beş tane soru sığdırdım. dokuz dakikada normal. Güzelmiş, tamam. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkürler ve ekranımda sıkıntı çıkmış. Püh, neyse sorun değil. Kapatıyorum ben yavaştan zaten. Sizi görmek güzel arkadaşlar. Görüşmek üzere diliyorum size. Ve canlı yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Sıkıcı değiller.